Şoför esnafının önemine dikkat çekti. Esnafı unuttuğum gün nefesimin kesildiği gündür dedi.
Ben asla şoför esnafını unutmam, unutamam. Şoför esnafını unuttuğum gün nefesimin kesildiği gündür.
İYİ Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural, seçim çalışmaları kapsamında Sertur Kooperatifini ziyaret etti. Ziyarete çok sayıda şoför esnafı katıldı. Şoförlerle sohbet etme fırsatı bulan Başkan Adayı Tural, sorun ve taleplerini dinledi. Sertur Kooperatifi Başkanı Ali İhsan Kaya, ziyaretinden dolayı Başkan Adayı Tural'a teşekkür etti, otuz bir Mart yerel seçimlerinde başarılar diledi. Şoför esnafının önemine dikkat çeken Başkan Adayı Tural, kendisinin de şoför esnaflığından geldiğini belirterek, esnafımızı unuttuğum gün nefesimin kesildiği gündür dedi.
Yıllarca hem Şoför Odası Başkanlığı hem Birlik Başkanlığı dolayısıyla sizlerle sık sık bir araya geldik. Ama bugün başka bir sıfatla sizlerle beraberim. İYİ Parti Belediye Başkanı adayı olarak sizlerin huzurundayım. Esnaf teşkilatı içerisinden, sizlerin içerisinden çıkmış bir kardeşiniz olarak sizin karşınızdayım. Ben sizleri temsil ediyorum. Yıllardır da sizin içinizden biri olaraktan da esnaf teşkilatında sizleri temsil ettim. İnşallah önümüzdeki dönem içerisinde de beş yıl içerisinde vatandaşlarımız bize bu görev verdikleri zaman beş yılda Isparta'ya hizmet etmeye gayret göstereceğiz. Ben asla şoför esnafını unutmam, unutamam. Şoför esnafını unuttuğum gün nefesimin kesildiği gündür. Bunu böyle bilin. Çünkü ben bugün Ahmet Tural'sam Şoförler Odası Başkanı Ahmet Tural'ım. Diğer görevlerimiz arkasından geldi. Onun için şoför esnafı bana her girdiğim seçimde bizi hep güçlenerek çıkardı ve bugünlere getirdi. Siz olmasaydınız biz olmazdık.
Şoförlerin en büyük sorununun kentte trafik sorunu olduğunu ifade eden Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural, otuz bir Mart yerel seçimlerinde göreve gelmesi halinde hazırladıkları ulaşım master planıyla trafik sorununa neşter vuracaklarını söyledi.
Sizler şoför esnafısınız. En büyük problem şu anda trafik, ulaşım. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? İlimizde öncelikle Ulaşım master planı hazırlanması gerekiyordu. Biz de onu hazırladık. İnşallah bunu göreve geldiğimizde ilk neşter vuracağımız konunun başında ne gelmekte? Trafik ve ulaşım gelmekte.
Konuşmaların ardından ziyaret hatıra fotoğrafıyla sona erdi. Başkan adayı Tural'ın bir sonraki durağı Sarı İdrisliler Derneği oldu. Çok sayıda dernek üyesinin de katıldığı programda Başkan adayı Tural projelerinin birkaçını açıkladı. Belediye başkanı olması halinde belediyenin kapısının herkese açık olduğunu ifade eden Başkan adayı Tural, size verecekleri sözlere inanmayın diye konuştu.
Ben sizin içinden çıkmış biriyim. Ben zaten her gün sokaktayım, kahvedeyim, orada, burada. Bir de benim kapım açıktır ha. Benim kapım kapalı değildir. Çünkü ben öyle yetiştim. Evet. Yani burada, burada gelin diyoruz. Hangi partiden olursanız olun bakın. Bu sefer bir değişim yapalım. Partilerinizin hepsine saygı duyuyorum. Beş sene sizi unutup da beş sene sonra gelip sizden oy isteyene vermeyin oy. Ben olursam bana da vermeyin.
Dernek yöneticilerinin yer talebine de olumlu cevap veren Başkan adayı Tural, göreve gelmesi halinde sivil toplum kuruluşlarının bir arada ve ayrı yerleri olacağı bir binanın yapılacağını belirtti.